Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere öğretmen dizisiyle alakalı. Arkadaşlar bildiğiniz üzere son günlerde internette öğretmen dizisinin final yapıp yapmayacağı ile alakalı söylentiler dolanıyor. Benim bu videoyu çektiğim tarihte Fox T V henüz bir açıklama yapmadı ama bence de bitmesi yüksek ihtimal arkadaşlar. Dizinin reytingleri ilk sezona göre çok düşük. İlk sezon yedi küsur reyting alırken şimdi iki üç küsur reytingi zor alıyor arkadaşlar. O yüzden e, bence de bitebilir. Ayrıca onun yanı sıra Fox T V'nin e, çok dizisi olduğu için hemen reytingleri bir düşüşte, yani hangi dizi reytingde düşüşteyse direkt onu bitiriyor arkadaşlar. E, çok dizisi olduğundan ve başlamak zorunda olduklarından dolayı arkadaşlar. Öğretmen dizisini de bu yüzden bitirebilir. Hani mesela başka bir kanal olsa, Star T V olsa, Kanal D olsa o kadar çabuk bitireceğini düşünmüyorum diziyi arkadaşlar. Çünkü fazla dizi projeleri yok ve yeterince gün var yayınlamak için. Mesela Star T V'de bayağı gün var yayınlamak için. O yüzden arkadaşlar Fox T V'de de çok dizi olduğu için maalesef direkt reytingi düşen dizinin fişini çekiyor diyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar e, belki öğretmen bittikten sonra yerine kefaret dizisi başlayabilir. E, dün akşam, yani pazartesi akşamında ilk fragman yayınlandı arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz kartlara bırakırım zaten. Ama açıkça söylemek gerekirse fragmandan pek bir şey anlamadım. E, sadece oyuncu kadrosu biraz görünüyordu. Onun dışında bir şey anlamadım yani. Bir konuşma bile yoktu. E, yakında adı altıyla yayınlandı zaten. Daha tarih günü falan da belli değil. Dediğim gibi ya öğretmeni bitirip başlatırlar kefareti, ya öğretmeni bitirip yerine e, savaşçıyı başlatırlar, ya da arkadaşlar e, baraj, yasak elma veya Zümrüt Anka'yı bitirirler. Şimdi izleyenler şaşıracak, neden yasak elmayı bitirsinler diye düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar dizinin seksen beşinci bölüm itibariyle oyuncu kadrosundan bayağı bir oyuncu eksiliyor. Tam üç oyuncu arkadaşlar ve üçü de başrol oyuncusu Gökhan Alkan, Talat Bulut ve Barış Kılıç seksen beşinci bölüm itibariyle diziden ayrılacaklar arkadaşlar. O yüzden e, zaten reytingleri de iyi gitmiyordu pek fazla. O yüzden direkt Yasak Elma'yı bitirebilirler belki. Onu da artık izleyip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.